Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Hepinize saygılar, selamlar. İyi hafta sonları diliyorum. Evet, pazar günü olduğundan dolayı genellikle genel konularda sizlere video hazırlamaya çalışıyorum. Bunları da bilmeniz gerekiyor. Borsa İstanbul'da bir yatırım yaptığınız için hangi şirketlerin karlılık oranı nedir, nerelerden kar ediyor? Bugün bu videomda öz kaynak karlılığı en yüksek bist 100 şirketlerinden 12 tanesini vereceğim arkadaşlar. Ve bu şirketlerin son bir ayda ve bir yıldaki kazançları nedir? Bunları da hisse bazında göreceğiz. Evet, birinci sırada gördüğünüz gibi Şok Market var. Geçmeden önce burada verilen bilgilerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım. Evet, bunlar yatırım tavsiyesi değildir, bir haber niteliği taşımaktadır. Şok Market %130, Migros %129.58, Alarko %18.77, Ford %116.97, Doğuş Otomotiv %112.14, Türk Traktör %110.54, Kuva Granit %98.60, Yayla %97.55, Tofaş %96.79, Tukaş %94.74, Çimsa %90.43, Ege Endüstri Bayraktar %86.06. Evet arkadaşlar, bu şirketler öz kaynak karlılığı en yüksek bist 100 şirketlerinin ilk 12 sırasındaki şirketler. Şimdi burada size göre şaşırtan var mı? Bana göre yok. Yani bu konuda yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çünkü ben burada çoğu hepsini tutup da araştırmış bir insan değilim sonuçta. Bu yüzden zaten burası bir haber kanalı. Bulmuş olduğumuz bu bilgi üzerinde kaynak gerçek yatırımcı üzerinden görüyorsunuz. Sizlere sunmaya çalışıyoruz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani daha baş şu şirketlerin de çok yüksek olabilir. Çünkü 13. sırada kalır şirket. %85.05'ten ya da %70'lerde olur. Onlar da çok iyi çünkü öz kaynak karlılığı yüksek şirketler. Onları yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu şirketlerin son bir yıldaki Borsa İstanbul'daki kazançlarına bir bakalım. Önce karşılaştırma yapmak için Borsa İstanbul'a bakalım. 6 aylık kazancı 87.41, yılbaşından beri arkadaşlar %157.59. Evet, şimdi hisselerimize geçebiliriz. Şok Market %130'da bir öz kaynak karlılığı olan şirketti. 6 aylık durumunda %157 kazanmış. Borsa İstanbul'dan daha az bir gelir elde etmiş genelden. Yılbaşından beri de %74.77 kazanmış. Yarısı kadar bile kazanmamış arkadaşlar Borsa İstanbul'un genel endeksten.
Evet, Migros 6 aylık durumda %168.07 gibi Borsa İstanbul'un iki katına çarpmış endeksi. Yılbaşından beri de %222.51 ile Borsa İstanbul'dan çok yüksek kazanç sağlamış Migros. Öz kaynak karlılığı en yüksek ikinci sırada %129 ile. Evet, Alarko %118.77 öz kaynak karlılığı var. Şirket 6 ayda %164 ile Borsa İstanbul'un genel endeksi ikiye katlamış neredeyse. Yılbaşından beri de arkadaşlar Alarko Holding %583.94 kazanmış. Yani Borsa İstanbul'un %157.59 kazandığı bir yerde %583.94 Alarko Holding inanılmaz derecede yılbaşından beri artış göstermiş. Ford Otosan 6 ayda arkadaşlar %39.34 gibi bir kazancı var. Borsa İstanbul'un %87 kazandığını hatırlatalım 6 ayda. Yılbaşından beri ise %75.14 gelir elde etmiş Ford. %116.97 öz kaynak karlılığı en yüksek 4. hisse gözüküyor bu tabloya göre. Evet, devam edelim. Doğuş. Doğuş arkadaşlar 6 ayda %118.26 gibi Borsa İstanbul endeksinden yukarıda bir gelir kazanmış. Yılbaşından beri de aynı şekilde 255, neredeyse 100 puan daha fazla değer kazanmış. Doğaş %112'lik bir öz kaynak karlılığı söz konusu. Bunları böyle de gördüğünüz zaman zaten özellikle mesela Ford ben bu kadar beklemiyordum yılbaşından itibaren, çok fazlaymış. Doğuş da öyle. Yani bu yönüyle de bu videolardan arkadaşlar bir yıllık yılbaşına kadar neler kazandığını görebiliyorsunuz. Evet, Türk Traktör %110'luk bir öz kaynak karlılığı olan şirketmiş. 6 ayda %120 endeks üstü gelir elde etmiş. Yılbaşından itibaren de %134 endeks altı bir gelir elde etmiş. Yani biraz paralel gidiyor diyebiliriz ama yine de %20 gibi bir fark var endeks altı yılbaşından itibaren. Türk Traktör'den sonra Kua Granit'e geçiyoruz. Kua Granit %130 endeks üstü bir gelir elde etmiş 6 ayda. Yılbaşından beri de %406 gibi endeksi neredeyse 2,5 kat fazla endeks katlamış gelir elde etmiş. Kua Granit de %98.60 öz kaynak karlılığı olan şirketlerden. Evet, Yayla'ya geçelim. %97.55 öz kaynak karlılığı var Yayla'nın. 6 aylık durumda %130.67 ile borsa endeksinin üzerinde bir gelir elde etmiş. Yılbaşından beri %139 ile borsa endeksinin altında kalmış arkadaşlar geliri. Son 6 ayda demek ki Yayla yükselişe geçmiş. Yayla'nın da %97 öz kaynak karlılığı var.
Evet, Tofaş %96.79 öz kaynak karlılığı olan bir şirketmiş. 6 ayda 76.76 ile endeks altı bir gelir elde etmiş. Yılbaşında da 67.81 ile Tofaş endeksin çok altında bir gelir elde etmiş. Bu da beni mesela şaşırttı şu anda. Evet, Tukaş %94 öz kaynak karlılığı olan bir şirket. 6 aylık durumuna baktığımızda %271 gibi endeksi 3'e katlamış arkadaşlar neredeyse. Neredeyse değil, 3'e katlamış, fazla bile olmuş. Yılbaşından beri ise %397.38 ile endeksi burada da 2,5-3'e katlamış artık arkadaşlar. Evet, bu da çok fazla Tukaş hissesi de bu yıl yatırımcısına en çok para kazandıran hisselerden olmuş. Çimsa'ya geçelim. Çimsa 6 aylık dönemde %145 ile endeksi üzerinde bir gelir elde etmiş. 2'ye katlamak üzere, neredeyse katlamak üzereymiş. Yılbaşından beri de %95.99'da endeks üstü bir gelir elde etmiş. Çimsa %90.43'lük bir öz kaynak karlılığına sahip. Evet, bu listedeki son hissemiz Ege Endüstri. Ege Endüstri arkadaşlar 6 aylık dönemde %165.55 değer kazanarak neredeyse endeks gelirini ikiye katlamış. Yılbaşından itibaren ise %165.55 ile endeks üstü gelir kazanmış. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar genel manada iki hisse dışında hatırladığım kadarıyla hepsi hem 6 aylık hem yılbaşından itibaren endeks üstü bir gelire sahip. Bazı hisseler çok fazla mesela inanılmaz gelirleri var. Bütün bunlar tabi öz kaynak karlılığı olduğundan dolayı da olabilir. Öz kaynak karlılığı en yüksek 12 bist 100 şirketini gerçek yatırımcının bildirmiş olduğu Instagram adresini görüyorsunuz zaten görselde. Oradan alarak sizlere sunmaya çalıştık. Lütfen bunu bir haber olarak görünüz. Burada biz haber kanalı olarak görev yapıyoruz. Sizlere bilgi sunmaya çalışıyoruz. Yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayınız. Hepinize bol bol kazançlar.